Eğer katil gelir kendi ayaklarıyla teslim olursa içimdeki acının esiri olmadan adil olmak için içimdeki öfkeyi kontrol edeceğime dair söz verdim. Ya da katil itiraf etmez, yakalanır ve ispat edilirse ama pişmansa yine de merhametimi kullanacağım. Sadece hak ettiği ceza neyse onu alması için mücadele edeceğim dedim. Arkamdan bıçaklanma şıkkını hiç düşünmedim. Kardeşimin katili bana sarılacak kadar hasta, beni teselli etmeye kalkacak kadar kalpsiz, yanımda yürümeyi göze alacak kadar kötü biri çıkarsa ne yapacağımı hiç düşünmedim. Şimdi sen seç. Sana ne yapayım?